9. sınıf matematik ders kitabında yer alan sayfa 51'deki soruların çözümlerini yapalım. Birinci sorumuz şöyle. İfadelerinden hangilerinin doğru olduğunu bulunuz demiş. Şimdi A kümesi belli zaten. B kümesiyle devam edelim. Ankara kelimesindeki harfler. Şimdi Ankara kelimesinde A harfi 3 defa tekrarlanmasına rağmen küme içerisinde bir kez yazılır. Bunun dışında N, K ve R harflerimiz var. C kümesinde yazalım. 7'den küçük tek doğal sayılar 1, 3, 5'tir. Şimdi birinci öncülümüzden başlayalım. A kümesi C kümesine eşit midir? Her iki küme de aynı elemanlardan oluştuğu için bu ifade doğrudur. A eşittir D denilmiş. A rakamlardan oluşuyor, D ise harflerden. Bu iki küme birbirine eşit değildir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Üçüncü öncülümüze bir bakalım. A eşit değildir B denilmiş. Şimdi A 1, 3, 5, B ise harflerden oluşuyor. Şimdi bu iki küme elbette birbirine eşit değildir. Bu ifade doğrudur. Eşit değildir denilmesi doğrudur. Dördüncü öncülümüze geldik. B eşittir C denilmiş. B kümesi harfler, C kümesi rakam. Bu iki küme birbirine eşit değildir. Eşittir denilmesi yanlıştır. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin sonlarındaki boşluğa doğru olanlar için de yanlış olanlar için Y yazınız. Eleman sayıları aynı olan kümelere eşit kümeler denir. Şimdi eşit küme için eleman sayılarının aynı olması yeterli değildir. Aynı zamanda elemanlarının da aynı olması gerekir. O yüzden bu ifade yanlıştır. Eşit kümelerden biri diğerini kapsar. Doğrudur. A, B'nin alt kümesi değil ise A, B'ye eşit değildir. Bu da doğrudur. Sonuç olarak birbirinin alt kümesi olmayan kümeler birbirine eşit olamaz. Alt küme sayıları eşit olan kümeler daima eşit kümelerdir. Şimdi daima denildiği için bu ifade yanlıştır. Bir örnek verelim. Örneğin diyelim ki A kümesi olsun. 1, 2, 3'ten oluşsun. Bir de B kümesi A, B, C şeklinde ele alalım. Her iki kümenin de 2 üzeri 3'ten 8 tane alt kümesi vardır. Alt küme sayıları eşittir. Fakat kendileri eşit kümeler değillerdir. O yüzden bu ifade yanlıştır. D öncülüğüyle devam edelim. Şimdi A, B'nin alt kümesi ve B de A'nın alt kümesi ise sonuç olarak A, B'ye eşittir. Zaten bu eşit kümelerin ön koşuludur, tanımıdır. D öncülü doğrudur.
Üçüncü sorumuza devam edelim. A ve B kümeleri eşit kümeler ise x'in değerini bulunuz denilmiş. Şimdi eğer iki küme birbirine eşitse eleman sayılarının da aynı olması gerekir. 3 artı x eşittir 15 eksi 2x. Eksi 2x'i sol tarafa atarsak 3x olur. 3'ü de sağ tarafa atalım. Eksi 3 olarak geçtiğinde 12 kalır. X de buradan 4 olarak gelir. Sonuç olarak kitabımızda sayfa 51'de yer alan soruların çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım bu çözümler sizlere faydalı olur.